Yani bugün 15 gün oldu. 15 gündür sürekli buradayız. Gelip gidiyoruz. Hala umutlu bir haber yok. Doktorla bugün konuştuğumuzda da hiç iyileşme olmadığını, yani hiç umut var mı yok mu diye sorduğumuzda sadece şey söyledi bize. Belki dedi çok küçük bir umut. O da dedi yani en iyi ihtimal. Şimdi ben Tekirdağ'da ikamet ediyorum. O Bakiye, yani Sıla'nın annesi, annesi de değil hatta da o Bakiye denilen şahıs babamı arıyor. İşte diyor bizi diyor parkta dövdüler diyor. Bebek diyor yoğun bakımda diyor. Açeli'yi yurda aldılar. Ben telefonu kapatıp hemen onu arıyorum tekrardan Bakiye'yi. Çocuklara ne oldu diye sorduğumda bizi belediye parkında dövdüler. Sıla'nın kafasını yere vurdular. Sıla yoğun bakımda. Açeli'yi de yurda aldılar. Sonra daha sonra ben hastaneye geliyorum. Hastanede adli vaka olduğu için doktorlar kesinlikle bilgi vermiyorlar. Buradan babamı falan alıp hastaneye gidiyoruz. Karakola gidiyoruz. Malkara karakoluna. Orada az bir şey olsa da öğreniyoruz. Bu şekilde durum buralarda yani. Kendim bir nevi çözüyorum öyle söyleyeyim. Şöyle karakolda bana söylüyorlar ayın ikisinde kardeşin buraya geldi. Benim kardeşim değil de kardeşin buraya geldi. Bebeği getirdi. Komşusunun çocuğu darp ettiğini söyledi. Daha sonra çocuğun cezai ehliyeti yok diye olmadığı için çocuk serbest bırakılmış. Daha sonra ben tabii bilgi veriyorlar bize. Ben eve doğru inerken aşağıdan otogara bizim gelin bana gösteriyor, diyorsun burası Sanlı'nın evi, bu taraf Kani'nin evi. Ben döndüğüm zaman Bakiye Kani'nin evinde o sıra. Daha sonra beni dışarıdan görünce tabii polis diye bağırmaya başlıyor. Benden şikayetçi oluyor. O şekilde durum ilerliyor yani. Polisler de soruyor. Seni döven, yani çocuğunu döven insanın evinde senin tekrardan ne işin var? Burada zaten bu şekilde bu düğüm çözülmeye başlanılıyor. Bunda hiçbir şey söylemek istemiyorum. Yani beddua da etmek istemiyorum ama Rabbim bildiği gibi yapsın. Yani bundan başka bir şey yok. Söz yok. Bunda parmağı en ufak parmağı olan bile en ağır cezayı almasını istiyoruz. Yani bu şekilde.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Dur çıkma, bekle.
Ayıp değil mi?
Çocuğunuz yok mu sizin? Ağzı süt kokan bebeği bile koymuşlar sizlere. Buraya atacaksınız. Buraya.
Bravo Türkiye bu.
Evet, çocuklar var. Ağzı süt kokan bebeği bu şerefsiz yapanları buraya atacaksınız. İlerlemiyorum.
Ona devlet bir şey yapamaz.